Merhabalaşalım. Görüşürüz.
Biz projeyi iki bin on sekiz yılında aldık. Çok sayıda ülkelere gittik, lobi çalışması yaptık. Çünkü böyle uluslararası bir çalışmayı, bir projeyi almak kolay değildi. Mesela İzmir alamamıştı. Şimdi İzmir almak için gayret ediyor. Gaziantep'te bizim aldığımızı duyunca onlar da iştaha geldi ama belki Gaziantep'i ilk defa solladık diyelim ya da önüne geçtik diyelim. İnşallah iki bin yirmi üçte açtığımızda bu memleket için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha kavrayacağız, göreceğiz. Her zaman diyorum ben, bu memleketin her şeyi var arkadaşlar. Gerçekten her şeyi var. Tabiatı var, doğası var, kültürü var, ekonomisi var. Geçenlerde Sanayi Ticaret Odası Başkanımız söyledi. yüz kırk ülkeye ihracat yapıyormuşuz. yüz kırk ülkeye. Muhteşem bir şey. Anlatıyoruz. Diyoruz ki bu memleket Türkiye'deki iplik üretiminin üçte birini üretir. Bu memleket çelik eşyanın yüzde altmış dördünü üretir. Bu memleket Türkiye'deki enerjinin yüzde on ikisini üretir. Çimentonun da yüzde on ikisini üretir. Ama bunu kim bilir? Kimse bilmez. Maalesef. Bizim en büyük eksiğimiz ne? Öyleyse tanıtım. Geleceğe yönelik bir tasavvurunuz varsa böyle uluslararası bir proje yaparsınız. Böyle bir uluslararası proje hem ülke düzeyinde hem de uluslararası düzeyde Kahramanmaraş'ımızı gerçekten üst liglere atlatacak, marka değerini çok daha yukarılara taşıyacak bir proje olacak. Riyad ülkesi şimdi bizim Expo'muzu uluslararası alanda hem davetiyelerini düzenliyor, Ankara'da ona bir ofis tuttuk, hem de uluslararası alanda temsil etmeye gayret ediyor. Yani projenin ne anlama geldiğini inşallah devletin önderliğinde, yani devletin devletler arası ilişkileriyle ne hale geleceğini göreceğiz. Bunun gerçekten değerini inşallah açtıktan sonra göreceğiz. Burada çok önemli bir şey var, bunun sürdürülebilirliğini sağlamak. Yani bu altı ay için bu paraları harcıyorsanız buna yazık. Ama bunu sürdürülebilir hale getirmişseniz o zaman memlekete bir değer katıyorsunuz demektir. Eğer buraya biz inşallah kırk elli ülkeyi taşırsak, açılışta da iki milyon insanı taşırsak, ondan sonraki senelerde her sene bir milyon insanı taşırsak, o zaman Kahramanmaraş'ı hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde inşallah tanıtmış olacağız.